Birlikte P K X D'ye yeni güncelleme geldi. Şimdi onu deneyeceğiz. Şu parmağımı çekeyim ben. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim. Şimdi ilk olarak e, böyle bir yer geldi. Buna bir tamamen bakalım. Ben bir birazcık baktım. Şuradan bir çıkayım. Bekleyin iki dakika. Şöyle bir gidelim bakalım. İlk önce bir etrafı gezelim. Şimdi neler geldi neler gitti. İlk olarak böyle bir yarış yeri gelmiş. Oyunlara sonra bir bakalım. Biz bir etrafa dolaşalım. Şimdi böyle yerler geldi. İlk olarak. Sonra şu taraftan gidelim. Ee, bu tarafı zaten hemen şöyle bir giderken bir bakalım. Burada bir, burada da bir oyun var. Böyle değişti burası. Mükemmel bir yer oldu. Gerçekten çok güzel yapmış P K X D. Ee, ben çok sevdim ee, bu güncellemeyi. Umarım hep böyle güncellemeler yapar sık sık P K X D. Ee, şöyle gidelim. Bir diğer yerlere bakmak istiyorum. Mesela bu giriş yeri çok güzel olmuş. Tünel gibi böyle geçerken mükemmel olmuş. Şöyle şu tarafa gidelim. Şimdi ilk olarak sanki bu taraflarda çok bir şey değişmemiş ama. Bence bu taraflarda çok bir şey değişmemiş ama bakın. Şu ağacın böyle olması mükemmel olmuş. Şöyle bir ağaca bakmak istiyorum. Oha mükemmel. Bak yeni görüyorum ben bunu arkadaşlar. İkide bir bakın yere inip çıkıyor. Gördünüz mü? Ben yeni görüyorum. Fark etmedim. Kaç saattir oynuyordum. Ee, bir bakıyordum neler var neler yok. Ve gerçekten de yeni görüyorum. Burada şöyle bir bayrak gelmiş. Bunu şey e, adı nedir? Yarış var. Onun yeri şeydir. Sonra burada pet yeri pek değişmemiş. Yine aynı. Berber falan değişmemiş ama Arcade'nin arkası anlatamayacağım kadar mükemmel olmuş. Şöyle ben hemen girerim. Girelim. İçinde bir değişiklik yoktu ben girdiğimde. Oyununa girmedim. Sonra gireriz. Böyle bir değişiklik yok. Sadece şu tarafa şöyle yeni bir yer geldi. Aha da burası geldi. Burada ne vardı bakalım. Ben hepsini aldım ve gerçekten kıyafetleri almanızı tavsiye ederim. Ben bunların hepsini aldım galiba. Aynen. Parayla almıştım. Yanlışlıkla. Neyse sıkıntı yok, bunların geleceğini bilmiyordum. Aldım parayla. Bence çok güzel bir yer. Hatta şöyle gösterelim. Kıyafetlerde bir bakalım. Her yere baktık etrafa. Şimdi yüzde hiçbir şey gelmedi diye biliyorum. Şş, kafada da bir şey gelmedi ama şimdi bu geldi. Böyle bir kıyafet geldi. Tişört. Böyle bir tişört geldi. Bence tişörtler mükemmel. Bakın şu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Bu kalsın. Ama ben bunu değiştireceğim. Altımı değiş yapacağım.
Şöyle bir kalsın. Şimdi burada bu çok güzel olmuş. Etek de güzel olmuş. Ee, bu da vallahi güzel olmuş. Bu pek, bu pek benim hoşuma gitmedi ama diğerleri çok güzel. Ee, böyle burada pek bir şey yok. Şapka da yeni bir şey geldi. Böyle bir şapka gelmiş. Bence çok güzel. Kulaklık da geldi. Kulaklığımız böyle. Keşke bunun gibi bir şey yapsalar daha güzel olurdu bence ama bu da güzel. Ee, eldiven falan bir şey gelmedi. Ayakkabı da gelmedi diye biliyorum. Gelmemiş aynen. Çıktık. Sıkıntı yok. Şöyle geçelim. Gözlük gelmedi. Gelmiş ha, gelmiş gelmiş. Gözlük çok güzel. Bunu ben kullanmayacağım ama gerçekten de çok güzel. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir sırt çantası gelmiş. Güzel bence. Bence çok güzel. Şuradan bir çıkalım. Şöyle altımıza da değiştirelim, böyle kaldı. Şöyle. Bence çok güzel bu ee, güncelleme. Şimdi gidip bir oyunlarına bakalım, oyun yerlerine. Şöyle hemen çıkalım. Yeni gelen oyun bence mükemmel. Çok güzel. Ben size tavsiye ediyorum oynamanızı. Şöyle bir hemen girelim. Bakalım evimizi ziyaret eden seksen üç tamam. Ee, şimdi ilk olarak böyle bir oyun yeri geldi. Burada şu sağda gördüğümüz kıyafeti alıp buraya geldiğimizde kıyafeti veriyor ve uçunca böyle çok güzel bir şey yapmışlar. Ben bu kıyafete bayıldım ya, anlatamayacak kadar çok güzel bence. Ee, isteyen alsın. Hatta almanızı çok tavsiye ederim. Şuradan hemen gidelim. Böyle bir yer geldi. Ana düştük, sıkıntı yok. Şöyle ben hepsini, tüm görevleri tamamladım. Bir test ettim, baktım güzeldi. Sonra burada da böyle başlamaya yakın hemen birden paten geliyor ayağımıza. Burada hızlanıyoruz. Görüyorsunuz. Ama çok güzel. Gerçekten de oyunlar mükemmel. Şöyle hepsini geçelim. Ben gerçekten de çok sevdim. Ee, siz umarım sevmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten de çok hoşuma gitti. Buradan atlamak yerine şuradan gitmeyi tavsiye tercih ediyorum. Ben daha hızlı gidiyor bence. Sonra e, buraya ya bu güncelleme gerçekten de çok güzel. Birazdan da size yeni gelen kutu kasayı nasıl açacağınızı göstereceğim. Bunu da zaten ayrı bir video atacağım. E, linkten daha net, daha güzel bir şekilde görebilirsiniz. Link atacağım. Oradan belki başka şeyler de yapabilirim. Daha detaylı bir bilgilendirme. Oraya bakabilirsiniz. Ee, yeni kutu geldi. Yeni kutuyu bu videoda değil öbür videoda göstereceğim. Ee, videoda izleyip hemen görebilirsiniz nerede olduğunu. Zaten bu videoda da gözüküyor. İyi ararsanız bulursunuz. Zaten bir hemen videoyu atacağım.
E, direkt bakabilirsiniz. Siz boşuna uğraşmayın. Siz e, uğraşmamanız için hemen atacağım. Bu videoda yeni gelen güncellemeyi, güncellemede yeni şeyler de geldi. Zeppelin. Bakın. Hadi kırmızı, hadi mavi, bu etiket harika. Zeppelin'i istiyorum. Yer çekimi tuhaf, sanırım uçabilirim. Flame takımı, Volt, Volt, Volt takımı süper mod etkinleştirildi. Kardeşler haydi Peter. To, bunu bilmiyorum, bunlar yeni olmayabilir. Bu zırh nereden alınır? Ödüllerin hepsini kap. Takım bunları bilmiyorum ama hmm, şurada yeni bir tane bakın bu gelmiş. Bu gelmiş. Bence çok güzel şeyler geldi. Hani P K X'de gerçekten hani çok uğraşmış olabilir bu şey için. Benim çok hoşuma gitti. Sizin hoşunuza gittiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Elim gelmiş araya, sıkıntı yok umarım. Şöyle hemen şunu koyayım. Şimdi bu video bu kadardı diyebilirim gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ee, nereye gidiyorum lan? Sandık açılımını istiyorsanız videoya like atıp abone olursanız hemen atacağım zaten. Sadece yapmanız gereken şey videoya like atıp abone olmak. Ee, bunları dediklerimi yaparsanız yap, yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, hemen videoda zaten linkten bakabilirsiniz, atacağım. Bayağıdır da video atmıyorum. Umarım bu video bayağı bir izlenir, bayağı bir sevilir. İzlenmesi umurumda değil ama umarım seversiniz bu videoyu. Güzel olmuştur. E, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz. Hoşçakalın. Şöyle bir artistik. Hadi görüşürüz. Kapatamadım lan. Hatta bekleyeyim birazcık daha şöyle bir gezeyim ben. Kapatmayayım. Oo, durun. Buranın böyle gözüktüğünü yeni fark ettim. Burası gerçekten de çok güzel olmuş. Hile açıp böyle bir bakabilirim. Bence çok güzel olmuş bu taraf. Bu her yer mükemmel. Aa, gökyüzü de değişmiş ha. Yeni sandık var mı? Bir bakayım şuradan. Var bir tane ama burada değil. Tamam, güzeldi bu video bence. Güzeldi bu güncellemede. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.